Selam arkadaşlar. Ben yine buraya sanırım en son bir beş yıl önce gelmiştim. Neredeyiz derseniz Göztepe Özgürlük Parkı. Gerçi bazıları Kadıköy'ün e, Özgürlük Parkı olduğunu söylüyor ama burası her zaman için e, bizim gençliğimizde, çocukluğumuzda hep Özgürlük Parkı'ydı ve öyle kalacak tabii. Özlemişim. Burası ilk e, giriş. Yani şuradan giriyoruz. Şurası e, ana cadde. Nasıl geldim dersen Kaynarca'dan on yedi K'ya binip Göztepe'de indim. Göztepe'den de e, yürüyerek gelecektim ama yürü, yürüyerek arabayla dokuz dakika gösteriyordu. Yürümek e, istemedim. Taksiyle on beş T L'ye Özgürlük Parkı'na gelmiş bulunuyorum. Burada Abidin Dino'nun falan heykelleri vardı bir bölümde. Onu bulmaya çalışacağım. Devam edelim. Biraz yürüdüm. Böyle e, futbol sahası değil, basketbol için. Şurası futbol sahası ama çok karanlık ya. Çok güzel şeyler yapmışlar. Burası futbol sahası. Burası da e, basketbol oynamak için. Ama içeri giremiyoruz. Yani bu parka gelip herkes oynamalı bence. Ama kapılar kapalı. Bu arada eskiden burada çok fazla kedi olurdu. Böyle o kadar fazlaydı ki ama şu an hiç kedi göremedim. Ay çok üzüldüm ya. Umarım kedileri toplayıp atmamışlardır bir yerlere ya, ya da barınağa falan vermemişlerdir. Biraz daha ilerlediğimizde tenis oynayanlar var. Onun dışında evet.
on altı on oyna.
Ama çok karanlık gözükmüyor. Biraz daha ilerlediğimizde böyle herhalde sanırım masa tenisi var. Ve çocuklar için e, tırmanma yerleri. Bir de minnoşumuz var burada. Bu arada demin gösteremediğim tenis şeyini şu anda gösterebiliyorum. Çünkü etrafını kapatmışlar. Devam ediyoruz. Ha, burası oldukça büyük alan. Hani ne kadar bir yeri kaplıyor ona da bakmadım gerçi ama.
Devam edelim. Yürümeye devam ediyoruz. Aa, evet kedi gördüm. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Eskiden çok fazla vardı burada. Şu an çok az var. Gel. Gel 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 gel. Gözleri çok güzel. Aynı Hatice'nin kedisine benziyor. Ama bunun sarıları da var. Çok tatlı ya. Evet, burayı hatırlıyorum. Aslında buraya biz kışın gelmiştik en son. Bir bayan arkadaşla. Burada <laughs> bayağı bir fotoğraf çekinmiştik. Bu arada çiçek hastası olarak şurada bir çiçek var ama çok karanlık ya. Böyle e, eskiden geldiğim yerlere tekrar gelince böyle anılar, anılar, anılar oluyor. Ay bu arada denize gidesim geldi ya. Ay ıslandık biraz. Aa, tam şu köprüde benim fotoğrafım vardı. Şöyle ıslanmadan. Bu arada içeride şu ana kadar yiyecek... E... Aa, olamaz. Bak eskiden bu yoktu ya. Yiyecek kafe yeri açmışlar. Gerçi biz geldiğimizde kışta ondan yoktu herhalde. Ve ay çok tatlı olmuş. Biraz ıslanıyoruz ama olsun. Günaydın. Günaydın. Uyanır mısın Minnoş? Hey. Aman benim tatlı kızışıma. Hadi uyan bebeğim. Bak. Hadi uyanır mısın? O patiler ne? O patiler. O patiler ne? Ay yerim seni. Şu güzelliğe bak.
Hey. Hadi gidiyorum ben. Gel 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 tombiş. Gel. Gel bak burada dur. Gel. Evet. <laughs> Çok güzelsin ya. Hmm. Ne oldu? Gel. Gel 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 gel. Ya ben seni yerim ama yerim. Sen sarı şeker misin? Kısırlaştırmamışlar da seni. Ne olacak böyle? Oy annesi yesin o bakışlarını, o pembe burnunu, ağzını. Ay yerim seni ya. Evet, ilk başta bahsettiğim konuya şu an geldik. En sevdiğim e, yerlerinden biri bu Özgürlük Parkı'nın. E, İlhan Selçuk. Böyle sırayla göstereceğim. Devam ediyoruz. Şimdi bu Oktay Akbal, gazeteci, yazar. bin dokuz yüz yirmi üç iki bin on beş. Acaba biz beş yıl önce gelmiştik. Biz aslında iki bin on beşte geldik. O zaman bu var mıydı yok muydu? Bu heykelde elinde kita-, defter var. Yazı yazıyor herhalde. Ayakkabıları ne kadar büyük. Bazı erkeklerin gerçekten ayakları çok büyük oluyor. Bununki de büyükmüş demek ki.
Ve Abidin Dino. Bu Nazım, Nazım Hikmet'le çok yakın arkadaşmış Abidin Dino. Nazım, Nazım ona demişti herhalde. Bana mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? Aslında Abidin karşımda olsa ben ona derdim ki bana mutsuzluğun resmini yapabilir misin Abidin? Burada çok, yani bu heykelin içinde en güzel bunu yapmışlar. Ee, sağ elinin böyle dur der gibi ya da yapma der gibi <laughs> bir hali var. Sol eli ise bir dakika ya da bir mevzu anlatıyorum. Ressam, karikatist, karikatürist diyemedim, yazar. bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz doksan üç. Aslında Abidin Dino müzikle, piyanoyla falan da ilgileniyor gibi biliyorum ama neyse. Şimdilik bu kadar ya. Artık bu Özgürlük Parkı'nda kedi falan görürsem çekerim. Aha da gördüm. Nerede bir kedi görsem ışınlanırım. Hem de bebek daha bu. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi pisi pisi. Yaklaştırdı mı? Artık sonlara doğru geldik. Özgürlük Parkı Açık Hava Tiyatrosu. İçeride Açık Hava Tiyatrosu oynanıyormuş. Ama biz hiç gelemedik. Zaten buradan Pendik falan çok uzak. Çok uzak derken yani yarım saat, kırk dakika falan sürüyor. Her zaman gelemiyoruz. Kargalar da ağlıyor. Ya bu park keşke bize yakın bir yerde olsaymış ya. Çok güzel yürüyüş alanları var. Yani hemen hemen hepsini gördüm herhalde. Şu heykeli de gösterip çıkayım diyorum artık ama. Ay, çocuk, çocuklar için şey var. Tren var şu ileride. Ha, benim burada da fotoğrafım vardı kışlık. Bu da tiyatro. Ya bence burası çocuklar ve hayvanlar için çok iyi. Yani yakın olsaydım ben de kedilerimi getirdim. Kediler eğlenir. Bu arada biz beş yıl önce buraya geldiğimizde böyle bir şey görmemiştik. Herhalde yeni çıkmış. Gerçekten çocuklar ve hayvanlar için gerçekten ideal bir yer.
Bana bir masal Anlat baba, içinde denizle balıklar, yağmurlar.
Ay çok tatlılar. Ne oldu sana? Hasta mısın? Valla Kadıköy'de bizim e, Gecekondu mahallesinden daha fazla kedi var. Şuraya baksana. Evet, Göztepe Özgürlük Parkı'ndan sonra Kadıköy'e geldik. Artık bunları görmek istemiyorum yani, bıktım ama e, güzel bir sokağa girdik. Kadıköy'de o Rex sinemasının arka sokaklarında bir yerdeyiz. Halıcı açılmış, dışarı atmaları iyi olmuş. Aslında halıları güneşlendiriyorlar böyle eskisin falan diye, daha değeri artsın falan diye yani. Valla Kadıköy'ü de özlemişim. Aslında geçenlerde buradaydım ama pek gezme fırsatım olmadı. Eskiden bir arkadaşım burada çalışıyordu. Devam edebiliriz de edemeyiz, edemeyebiliriz de. <laughs> Dur şimdi kapatayım şöyle. Bunlar da Kadıköy kedisi. Gel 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 gel. Ay. Burada oturan kişi de herhalde aynı benim gibi. Baksana ne güzel her yere su koymuşlar. Hayvanlar için. Ay gözün teki kör. Gel pis, pis, pis. Oo, çok kötü ve korkak. Çok korkmuş bu. Gel pis, pis, pis. Ay bir tane de buradan çıktı. Bunlar kardeş galiba. Gel gel korkma korkma korkma. Neyse ben gideyim buradan. <laughs> Çok korkuyormuş. Gel. Piş, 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 piş.